Boşa giden ameller de var mı? Ya da hangi şeyler insanların amellerini boşa giderir? Sadece kısa atıflarda bulunmak suretiyle söyleyeyim. Onu da ifade edeyim. Mesela kafirlerin amelleri boşa gider. Kafir olarak ölmüşlerin amelleri. Aynen rüzgarın önünde bir çöp gibi ya da bir kül gibi. Keramadin işteddet bihirrihu fi yevmin asif. İbrahim on sekizde. Nur otuz dokuzda hani sıcak iklimde şöyle dümdüz bir çölde, bir vahada, bir sahrada böyle bir e, su dalgası gibi görülür ya. İşte Allah Teala Nur suresinin otuz dokuzuncu ayetinde bunu serap olarak tanıtır ve der ki kafirlerin amelleri çöldeki serap gibidir. Serabı su zanneden bir insan oraya varır ki bakar ki hiçbir şey yok ya. Kendi amellerini bir şeyler yapmış zanneder, Allah'ın yanına varır ki bakar hiçbir şey yok. Amiletün nasibe. Gâşiye suresinin ifadesiyle çalışmış çalışmış ama yorulmuş, boşa gitmiş. Niye? Çarpanı iman değil çünkü. Müslümanca yapmamış. Buna dair epeyce ayet-i kerime var elbette. Ameller boşa gider. Amellerin boşa gitme nedeni nedir peki? Mesela Muhammed suresi dokuzuncu ayet-i kerimede ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَرِهُمْ وَأَنْزَلَ اللّٰهُ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ. Allah'ın indirdiğinden hoşlanmamak amellerin boşa gitme nedenidir. Buyurun. Bir insan Allah'ın indirdiğinden hoşlanmıyor. Hoşlanmadığını ilan edip bayrak falan asması gerekmiyor ya. Bir insan bir haramı sürekli işliyorsa Allah'ın onunla alakalı indirdiği haramdır hükmünden hoşlanmıyor anlamına geliyor. Haram olduğunu benimseyen bir insan haram işler, haram olduğunu fark ettiği andan itibaren hemen döner. Bizimki dönmüyor. Mirasla alakalı Allah'ın koyduğu hukuku kim uyguluyor? Kaç kişi uyguluyor? Başka mahalleden demiyorum, bizim mahalleden bahsediyorum. Kadınların ve kızların paylarını Allah'ın belirlediği ölçüye göre neden vermiyorsunuz? Neden vermiyor bu toplum? Mekke müşriklerinin cahiliye döneminin insanların yaptığından farkı ne? E bizimki Kur'an'a iman ettiğini söylüyor. Nisa suresi hariç. Fazla mı kaçtı? Öyle tabii. Kerih görüyorsun Allah'ın indirdiğini, Allah Teala ameli boşa gideriyor. Bir başka neden?
ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمُ اتَّبَعُوا مَا أَسْخَطَ اللّٰهِ. Allah'ın hoşlanmadığı bir şeyi benimsediler, tabi oldular. Allah'ın hoşlanmadığı, gazap ettiği bir şeyin peşinden gittiler. Peşinden gittiklerinize dikkat edin. Kişi olarak, düşünce olarak Allah gazap ediyorsa yandınız, amel boşa gidiyor. Korkunç bir şey bu. Muhammed suresinin yirmi sekizinci ayeti. Hucurat suresinin ikinci ayeti ne diyor? La tarfa'u asvatakum fevka savtin nebi. Seslerinizi peygamberin sesi üzerine yükseltmeyin. Birbirinize bağırıp çağırdığınız gibi, konuştuğunuz gibi, hitap ettiğiniz gibi peygamberle diyalog kurmayın. Bu ayetin anlamı ne? Yüksek gür sesle konuşmak yasaktır değil. İlk dönemde Allah Resulü'nün uygulamasından anlıyoruz bunu. Birisi böyle anladı, öyle değil dedi. Ya nedir? Allah Resulü'nün bir konuyla alakalı ortaya koyduğu bir tercih varken bir Müslümanın bana göre dediği cümleye başlaması peygamberin sesi üzerine sesini yükseltmesi anlamına gelir. Ameli boşa götürür. Allah Resulü şöyle diyor. Ya bana göre de böyledir. Yandınız. Yandık. Böyle yapmayın. Amel boşa gidiyor bu. Hem de farkında varmadan. Hem de en tahbata amalukum entum la teş'urun. Farkına varmadan amelleriniz boşa gider. Onun için amelle imanı yan yana koymadan olmaz. Musa iman eden sihirbazlar son cümleleri olarak bunu söylediler. Kim mücrim olarak gelirse cehenneme, kim inanarak amel işlerse o da cennete, biz buna talibiz dediler. Ve Firavun'un tehditlerinin havada kalmasına neden oldular.